Y G S derecemi L Y S'de arttırabilir miyim? Bu sorunun cevabı matematiksel olarak evet ama pratikte durum biraz daha farklı. E R S konusunda sıkıntı yaşıyor, verilen bilgiyi yorumlamada problemler çekiyorsanız, buna karşın ezberiniz kuvvetli ise L Y S'deki sıralamanızı arttırmanız mümkündür. Birkaç öğrencinin seksen binincilikten on bininciliğe geçiş hikayelerini düşünerek hayallere kapılmamanızı öneriyorum size. Yükselmeyi makul bir seviyede beklemeniz doğrudur. yüzde beş ile yüzde on arası bir seviye. Yani elli bininci olan bir öğrencinin artışının beş bin ile on bin arasında olması muhtemel ve rastlanan bir durumdur. Bundan daha fazlası için Y G S ile L Y S arasındaki dönemi kat be kat fazla çalışarak geçirmenizi şiddetle tavsiye ederim. Y G S'de on sekiz bininci olup sıralamasını L Y S'de dokuz bine çekerek ODTÜ İnşaat Mühendisliğine giren bir öğrencim vardı. Ama onun karakteri zaten L Y S'ye daha uygundu. Peki sizin karakteriniz hangisine daha yatkın? Unutmayın, Y G S bilgiyi yorumlama, L Y S ise bilgiye sahip olma ve bunu kullanabilme sınavıdır.
Pinekleme, inekle.